Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle artan kekleri değerlendireceğiz. Elmalı cevizli truf yapacağız. Malzemelerimize gelecek olursak iki su bardağı kadar e, ufalanmış kekimizi kabımıza yerleştirip bir küçük boy elma rendesi, bir çay bardağı kadar rondodan geçirilmiş ceviz içi, bir tatlı kaşığı tarçın, beş altı tatlı kaşığı kadar da sütümüzü ekleyerek karışımımızı uygun kıvama getiriyoruz. Ve karışımımız uygun yumuşaklığa geldi. Küçük küçük bezeler alıp Hindistan cevizini bulayarak sunum tabağımıza alabiliriz. İşlemimiz karışımımız bitene kadar devam edecek. Hindistan cevizi yerine farklı seçeneklerle de e, bu işlemi yapabilirsiniz. E, dilerseniz çam fıstığı ya da fındık ceviz parçaları ya da benmari usulü eritilmiş çikolatanın içerisine de batırarak şekiller verip o şekilde damak tadınıza göre servisler yapabilirsiniz. Artan keklerimizi değerlendirmek için birebir olan bu tarifi isteğinize göre çeşitlendirebilirsiniz. E, muz ya da başka herhangi bir meyve parçaları da ekleyebilirsiniz. Çay saatlerinizin yanına da yakışacak olan kolay ve pratik olan bu tarifi denemenizi mutlaka öneririm. Çocuklarınızın da çok seveceği besleyici bir tarif olacak. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.